Doğru tuzu kullanarak, bak hiç tuz kullanmama değil, doğru tuzu kullanarak tansiyon hastalığından kurtulur.
Evet.
Doğru tuz nedir? Rafinerize edilmiş tuz değildir. Çünkü rafinerize edilmiş tuz sodyum klorürdür. Doğru tuz ise içinde 84 minerali barındıran tuzdur. Kalsiyumu vardır, magnezyumu vardır, potasyumu vardır ve olması gereken miktarlarda vardır.
Vücudumuzun ihtiyacı olan tuz.
Evet. Bu tuz da nedir? Kaya tuzu olarak adlandırılır. Kaya tuzu dediğiniz kayadan tuz kayaları değil. Yani hani kaya değil.
Evet.
Kayalaşmış tuzlar.
Evet.
Nereden oluyor bunlar? Geçmiş zamanda deniz olan yerlerde denizlerin çekilmesi, kurumasıyla oluşan tuz yatakları var. Ve tuz gibi çok çok kıymetli bir, bakın onsuz olmaz.
Evet.
Çok çok kıymetli bir madde. Allah'a çok şükür ki çok ucuz, değil mi?
Evet. Yani hocam hayat bir denge gerçekten. Yani fazlası zarar ama eksikliği de zarar.
Evet. Ha bir de ucuz, çok enteresan.
Evet.
Çok rahat bulunabiliyor.
Evet.
Çok rahat üretimi yapılabiliyor. Yani bugün tuz bugünün 100 misli fiyatını olsa yine almayacak mısın?
Mecbur alacaksın.
Mecbur alacaksın.
Zorlanacaksın.
Kullanacaksın.
Evet.
Çünkü bu vücudun temel maddelerindendir tuz. Şimdi tansiyon tedavisinde tuz kısıtlaması yapılıyor. Tuzu kısıtladığı zaman mecbur suyu da kısıtlıyor. Tamam mı?
Yani vücudun ihtiyacı olan iki temel madde kısıtlanmış oluyor.
Evet.
Bu sefer denge bozuluyor mu?
Tabii ki denge bozuluyor. Burada devir daim yapacak. Su ve tuzla vücut kendisini temizler. Bakın tekrar söylüyorum. Su ve tuz ile vücut kendisini temizler.
Evet.
Bunu yıkar. Kendisini yıkar yani.